Mesela.
İzme havası bizim Ocaklı köyüne, eski adı İspele köyü. Ee, Maçka'ya yedi kilometre mesafesi olan Zigana istikametinde sağ tarafa düşen bir köydür. Ee, babamın köyü ama biz e, Maçka'da oturuyoruz. Tabii ki eskiden beri ezgilerinden etkilenmişiz. Ezgilerini çalmaya çalışmışız. Burada e, Mahallesi vardır. E, Yeşillik Mahallesi, eski adı Salanı. Bu arada öyle bir menba var. E, karşı dereden karşı tarafa e, sırasıyla çeşmeler, e, eski adıyla Ormanüstü yani Kusere köyü, daha yukarısı Mulaga dediğimiz kısım. Bu yörede e, ezgiler çok daha değişik. Yani kendi tarzlarında, kendi ruhlarını yansıtır biçimde e, çalınmakta. Aslında ezgilerin bel kemiğine, omurgalarına baktığımızda işte Of, Sürmene, işte Çaykara, e, belki biraz Tonya, ezgilerin omurgalar aynı olmasına rağmen e, eski Rum havaları da dahil bunlara. Ama e, yörede kendi e, ruh yapılarına göre, kendi isteklerine göre kendileri de bir şeyler ekleyerek yeni yeni havalar, yeni yeni besteler, daha doğrusu kendi ruhlarına ait lezzetleri ortaya çıkarmışlardır. Mesela bir iki tane örnek verelim bunlara. Ocaklı köyünde e, e, belki de ilk taş plağa geçen kayıtlardan bir tanesini çalmak istiyorum. E, iki türlü çalınıyor. Hicaz şekli de var. E, Hicaz şekli de var. E, önce Uşak biçimini çalalım ben.
Nasıl istersen hocam.
Bunun Hicaz şekli de vardır.
Hı. Bu da Hicaz biçimi oluyor. Başka havalar da var. Mesela
Hocam İzme havasını dinleyebilir miyiz?
ha, İzme havasını e, olsun onu onu. İzme havası e, herhalde e, Karadeniz kemençesinin çalındığı bütün bölgeler dahil İzme havası sadece bu bahsettiğim köyler civarında çalınan ve oynanan bir havadır. Kendine özgü bir ritmi vardır. Kendine özgü bir oyun stili vardır. Örneklerini e, YouTube kanallarından benim çaldığım bir videoda bulabilirsiniz. Uzun süredir bunun orijinalini çalan kemençecilerimiz rahmetli olduğu için o orijinal parçayı, yani ezgisini çalamasak da ritme e, uydurmak ve yaklaşmak için çok e, araştırmalar yaptıysak da tam orijinalini çaldığımızı söyleyemeyiz yeni versiyon kemençecilerin. Fakat ona yakın ezgileri yakalamış durumdayız. Ben bir tane örnek vereyim mesela. Kadınlı ve kızlı erkekli karışık oynanan bir oyundur. Daha da harman oyunumuzdur yani.
Üç kere bir tarafa, üç kere bir tarafa. Örnek verelim. Herkes seçici olsun. Bir, iki, üç. Aşağı diyor ve aşağı. Kollar aşağıda oynanıyor. Bak. Bir, bir, iki, üç. Yavaş yavaş, yavaş yavaş kollar yukarı kalkıyor.
Maşallah hocam. Maşallah.
Şimdi hepsini bütün çalalım.
Tamam.
Bu. Ve sınırsızca bir ritim eşliğinde yorulmak bilmiyorlar bu oyunu oynarken.
Hocam çok teşekkür ettim. Ellerin dert görmesin.
Bu oyunun yaşatılması gerekiyor. Görevlendirdiğimiz arkadaşlar var. Yeni versiyon kemençeci arkadaşlarımız var. E, konservatuarlar var. Notaya alanlar var. Ama işin doğrusu menbaına gelip, köyümüze gelip bu düğünlerde insanlarla baş başa oynayıp olayın bilimsel yönünü de araştırmak kaydıyla bu horonumuzu hep beraber yaşatacağız inşallah.
İnşallah hocam. Çok teşekkürler.